İki tane çocuğum var. İhtiyaçlarına yetişemiyoruz. Süt içmeleri gerekiyor. Aşırı zorlanıyoruz. Tek maaşla olmuyor. İşlere yetişememekten hastanelik olduk. Bir buçuk aydır onun koşuşturmasındayım.
Bu devirde çocuk yetiştirmek çok zor. Masrafıdır, elbisesi, sütü, çocuk bezi gerçekten çok zor oluyor. Ev kirası.
Baştan aşağı masrafı ne diyebilirim ki?
Antalya Büyükşehir Belediyesi ise hem dar gelirli ailelerin bütçelerine katkı sağlamak hem de çocuklar sağlıklı büyüsün diye başlatmış olduğu Halk Süt Projesi kapsamındaki ücretsiz süt dağıtımlarına merkezde olduğu gibi ilçelerde de aralıksız devam ediyor.
Dağıtımlarımız Manavgat ilçemizde aşevi merkezli gerçekleşiyor. Daha öncesinden tespit edilen ihtiyaç sahibi ailelerimize kapılarına kadar sütü ulaştırıyoruz. Projenin başladığı iki bin yirmi yılından beri iki bin yirmi beş Şubat ayına kadar Manavgat ilçesinde toplam üç yüz doksan dört bin üç yüz dört litre süt dağıtımı gerçekleştirdik.
Sütü getiriyorlar, hiçbir zorluk yaşamıyoruz. Yağmur demiyorlar, çamur demiyorlar. Aylık sekiz litre sütümüz kapımıza kadar çocuklarımıza geliyor.
Süt fiyatları yüksek olduğu için bizim için çok iyi oluyor.
Muhittin Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın ve ailemizin yanında.
Çocuklarımız sağlıkla büyüsün diye hizmete sunduğumuz Halk Süt Projesi'yle yıllar içerisinde binlerce aileye ulaştık. Hem ailelerimizin ekonomisine katkı sağlıyor hem de çocuklarımızın sağlıklı gelişimini destekliyoruz. on dokuz ilçemizde tüm çocuklarımıza halk sütü ulaştıracağız.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.